Sultanım, bir şey mi oldu?
Fidan Hatun'a söyle. Derhal bir cariye seçsin. Şu yeni gelenler arasında Rus bir hatun vardı. Neydi adı?
Olga'yı mı diyorsunuz sultanım?
Ha, evet. Onu hazırlasınlar.
Şehzademiz için mi sultanım?
Ne şehzadesi Fatma? Hünkarımıza sunacak. Görsün bakalım. Has odayı kim yönetiyormuş?
Fidan Hatun. Ne oluyor burada?
Halvete gidecek ağam. Mahidevran Sultanımızı seçtiler.
Hay maşallah. İyice belledim bu usulleri. Şehzademizin keyfini kaçırmasın sonra.
Şehzademize değil ağam. Hünkârımıza gidiyor.
Vay vay. Sen daha az evvel Mahidevran Sultanımız seçti demedin mi?
Evet ağam, kendisi istedi.
Allah Allah, Allah. Sen işine bak şimdi.
Ağam?
Dele Esma Hatun.
Hürrem Sultan sizi çağırıyor.
Hı.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Çekilebilirsiniz.
Adın ne senin?
Olga hünkârım.
Olga. Kim gönderdi seni?
Beni sultanım seçtiler. Mahidevran Sultan. Sizi mesut etmemi istediler.
Biz istikbale bakalım. İster bana hizmet eder. Bu istikbalin bir parçası olursun ya da Mahidevran'a hizmet eder. Mazide kalırsın. Karar senin.
Vallahi sultanım, size hizmet etmekten büyük şeref duyarım.
Akıllıca bir karar.
Fakat nasıl olacak? Kendileri malum haremin idaresindeler.
Esas mesele de bu zaten. Validemiz Hakk'ın rahmetine kavuşmadan evvel Mahidevran gitmeli. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağız.
Anladım sultanım. Bu vaziyette size söylemem gereken mühim bir husus var. Mahidevran Sultan, hünkârımız için bir cariye hazırlanmasını buyurdular.
Mahidevran.
Meşgul etme beni Hürrem.
Neyle meşgul olduğunu duydum. Hünkârımıza cariye sunmuşsun.
Ben validemize vekalet ediyorum. Hünkârımızı memnun etmek benim vazifelerimden biri.
Allah sana başka keder vermesin. Bir kadın olarak eksikliğini böyle mi örtüyorsun?
Sen kendi derdine yan Hürrem. Hünkârımız hani senden başkasıyla olmazdı?
Asla bu mümkün değil.
Öyleyse neden hala odasında cariye?
Hangi cariye bu? Yoksa şu gelen mi? Daha önce de hünkârımıza hatunlar sunuldu. Hatta bir prenses bile vardı aralarında. Neredeler şimdi? Bir bak bakalım etrafına. Benden başkasını görebiliyor musun?
Vaktiyle ben de çok sevildim Hürrem. Mustafa'm bu aşkın meyvesi. İstersen Gülfem Hatun'a sor. Benim yüzümden ne acılar çektiğini anlatır sana.
Hep böyle maziyle avunacaksın neyse ki.
Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bunu kabullenmek zor. Ama kabullendim. Zira hakikat bu. Ne yaparsan yap değiştiremiyorsun. Bu senin için de geçerli. Bir gün bir hatun gelecek. O sarsılmaz, yıkılmaz dediğin aşkını yerle bir edecek.
Mahidevran, beni kendinle bir tutma. Dünyanın bütün hatunları bir araya gelip haykırırsa benim fısıltımı bile bastıramazlar.
Bu kibir senin sonun olacak Hürrem. Acılar içinde kıvranırken bu lafları hatırlatacağım sana.
Mahidevran sen yoksun artık. Yakında gideceksin buradan.
Senin kuvvetin yetmez buna.
Hünkârım.